Evet, artık bir Bra'nın şarkısına bakalım diyorum.
Buyurun Bra Bey.
Ben bu arada Bra'nın şarkısıyla ilgili benim tarafımdan olan şeyi anlatın bakayım. İnanmazlar ben söylesem çünkü.
Ben dün dinlesin diye bir yerlerimi yırttım. Yayınımı kapattım, aşağı indim, dedim ki abi Barış abi şarkı çıkarmış, haberin var mı? Var dedi. Hadi bir dinleyek ne olur, haberleri olmaz falan yaptım. Yok dedi, ben yayında gerçek reaksiyon vereceğim dedi. Dinlemedi. Bu sabah da dinletmeye çalıştım, yine dinlemedi.
Yayın öncesi 5 dakika önce dinletmeye çalıştı, yine dinlemedi.
Dinlemeyeceğim abi.
Dinlemedi abi.
Ben gerçekten yayında sizlerle beraber böyle gerçek tepkimi vermek istiyorum abi. Vallahi abuş gelmiş.
Oo!
Erkut Aykut. Kankam hoş geldin.
Siz de Pati ile beraber dinleyeceğim diyenler, o var ya, o Pati ile dinleyeceğim deyip hala dinlemeyenler onlar.
Kurban olayım sana. Hadi lan cidden beni bekleyen oldu mu lan? Bu arada yaraladık her chat.
Ben
5 abuş daha gelirse Royal Pass çekiliş alacağız Buğra Bey'den.
yayını kapatayım.
Harbiden ben dinlemedim abi, seni beklerim diyen var mı? Varsa manyak mısın oğlum? Niye öyle bir şey yaptın? <laughs> İzlesenize. Ne gerek var? Bak Allah belamı versin, şu kırmızı çizgiye bakmayın. Vallahi billahi izlemedim. Yemin ediyorum bilmiyorum. Sadece story'imde SS almak için açtım. SS aldım ve kapattım. Dinlemedim. Yorum bile atmadım videoya. Sadece story attım. Buram. Hadi atalım.
Bram, bra, bra, bra.
Hazır mıyız?
Ama ses yok.
Bokum yok var lan. Size mi?
Sese yok.
Biz duymuyoruz.
Ya siz biliyorsunuz zaten şarkı.
Ben dinlemedim.
Sen de mi dinlemedin?
Ben seninle dinleyeceğim diye dinlemedim.
Bana lan dinle söyle.
Sen bir şey diyeyim.
Lan ben onu bunu çocuğuyum.
<laughs> Uci teşekkür ederim.
Ne demek var öyle?
Kesene bereket Uci.
Kulaklığını çıkarsan hepimiz duyarız. Fullesen sesi.
Ben ciddi düzgün dinlemek istiyorum.
Tamam.
Ben de dinlemek istiyorum düzgün.
Git kendi yerine dinle.
Yanar.
Ben yayın açmaya gidiyorum. <laughs>
Ya az git ya.
Ya sen de...
Hayır.
Sesi fulletsene.
Bekle. Ses full değil mi? Bu arada o Erkut Aykut teşekkür ederim kankam. Kesene bereket. Cansın eyvallah. Bu arada ben Bra'nın bak dinlemeden çok iyi bir iş çıkarttığına eminim. Gerçekten bir dakika. Çok kötü. Çok şey. Sanırım anlaşılıyor. Tamam. Rakman ne demek ya?
Ne mi?
Rakman.
Rakman.
İki kişi Rakman yazmış.
Rock kimi?
Tamam. Dur ne diyecektim? Ha. Gerçekten Bra'nın kötü bir şey çıkartacağını düşünmüyorum. Çünkü Bra müzisyen. Kozmik de müzisyendi. Böyle müzisyen adamların müzik yapmasını destekliyorum. Sırf sadece şu özgüveni için bile Bram'a büyük alkış. Vallahi Bram. Helal olsun. Bu arada ben Bra'yla ilk telefonda ilk defa konuştum. Bra'nın numarasını aldım. Aradım ve Bra'ya dedim ki bundan 2 yıl önce. Bra gel beraber şarkı çıkartalım.
Ne dedi?
Olur kanka ama ben Mersin'de yaşıyorum, nasıl yapacağız dedi. Bak 2 yıl önce ben Bra'yla ilk konuşmamda bunu dedim. Gel beraber şarkı çıkartalım dedim. Helal olsun kardeşime. Vallahi. Hadi let's go.
Ve
Şşş. Hayır bölme şarkısı çocuğum.
Yerim seni lan.
Sen sevmezdin karanlık geceleri, beni mahkum ettin gecelere, gecelere. Ben sensiz geçen aydınlık günlerde bile yastayım, yastayım. Ben sensiz geçen aydınlık günlerde bile yastayım. Neden aşık oldun dersen, bir günah kadar beyazdın. Ben kendi karanlığımda tövbeler gibi tekrarlandım, tekrarlandım, tekrarlandım ya.
Çok iyi ya. Allah!
Seni sevmeyenlere, kıymet bilmeyenlere, kuruş etmeyenlere gönül verdin.
Çok iyi.
Ne yemin ne de bir söz istemiyorum. Bak işte buradayım, seni çok seviyorum.
Ben de. Ay, kaptırdım kendimi yani. Çok iyi.
Ben beğendim bu arada gerçekten.
Çok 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 iyi.
Ben çok beğendim.
Rakı masası şarkısı gibi olmuş.
Neden aşık oldun dersen, bir günah kadar beyazdın. Ben kendi karanlığımda tövbeler gibi tekrarlandım, tekrarlandım, tekrarlandım ya.
Seni sevmeyenlere, kıymet bilmeyenlere, kuruş etmeyenlere gönül verdim.
Abi Ahmet Baran abim kim tanımıyorum. Aranjör olanmış sanırım. Ama bence Ahmet abinin sesi bu şarkıya gitme. Ya benim haddime değil ama kendi fikrimi söylüyorum sadece. Bra'yla sesi uyumlu değil bence. Bir tek bunu beğenmem. Yani Bra'yla ikisinin sesi çok farklı kalmış şarkıda.
Ne yemin ne de bir söz istemiyorum.
Tarzı da farklı. Altta kalmış.
Bak işte buradayım, seni çok seviyorum.
O sesi güzelmiş ama.
Seni sevmeyenlere, kıymet bilmeyenlere, kuruş etmeyenlere gönül verdim.
Bırak beni. <laughs> Bırak beni. Sev.
Ne yemin ne bir söz istemiyorum. Sen bende kayboldun, seni terk ediyorum.
Allah Allah! Amına koyayım, niye böyle bitti şarkı?
<laughs> Gitme.
Çok üzüldüm lan, ne oldu bir anda? Ne güzel gidiyorduk ya.
Ya bunun sonuna da Among Us videosu koymazsın ya.
<laughs> Bitiş ekranına yine.
<laughs> Ya şuraya bir logonu koy bitir Barış ya. Ekmeğindesin ya.
Oğlum ne oldu öyle ya? Mutlu mutlu dinliyorum. Seni terk ediyorum diye bitti ya.
Mehmet Burak Şentürk kanalına yarın video geliyor Bulutçu.
Yarın video geliyor. Dur dur, fikirlerimi söyleyeceğim. Bölmek istemiyorum şarkıyı. Şimdi arkadaşlar, bu şarkıyı beğenmeyen kardeşlerim muhtemelen popüler...
Feyzullah falan dinliyorlar muhtemelen.
Hayır, hayır öyle değil ya. Popüler kültür şarkıları var ya şu anda işte. Tıp tıs tak tıp tıs tak tıp. Berkcan Güven, Rain Man, Enes Batur.
Bugi bugi.
Hani bu tarzlar var ya şu anda. Bu tarzlarda şarkıları seviyorlar. O yüzden bu şarkı onlara pek gitmemiş olabilir.
Sen Enes abime bir şey mi dedin?
Ya siktir git, ne alakası var? Kimseye bir şey söylemiyorum. Tarz olarak o tarzı dinlemek isteyenler muhtemelen bu şarkıyı beğenmemişlerdi. Ama şarkı beğenmedim diyebileceğiniz bir şarkı değil. Kusura bakmayın. Bra'nın sesine kötü diyenler var. Değil. Gerçekten değil.
Bence de değil bu arada.
Ben yıllarca şan eğitimi almış ve şan eğitim vermiş biri olarak bence çok çok iyi şu an. Yani çok çok iyi sesi. Müzik tarz olarak da çok çok iyi. Ama muhtemelen çoğunuzun tekrar tekrar dinleyip böyle arkada çalsın diye takılacağınız bir şarkı değil. O yüzden siz beğenmediniz. Ya ben bunu dinlerim. Ben bunu harbi dinlerim. Otururum takım. Hatta şu an karar verdim. Bu şarkının akustik halinde biz yapalım. Şarkıyı ezberleyelim, öğrenelim.
Çok iyi. Çok iyi fikir.
Barış Bey'e de söyleyelim.
Buraya söyleyelim, ben de kanalıma atayım. Ne diyorsunuz chat? Ben çok çok beğendim şarkıyı.
Çok iyi fikir.
Harbiden çok çok beğendim. Ama şu bir enstrüman kayıtlarını alabilirim ondan.
Sanat yönetmeni Habibe Bırak.
Biri bana çüksüz ego demiş. Ne oldu, seni mi siktim de anlamadım. Tövbe tövbe. Ya bak çok özür dilerim ya.
Oo.
Gerçekten çok özür dilerim ama 4 yaşında çocuğun bana çüksüz demesi.
Kaldıramıyorsun değil mi?
Yapalım mı? Abuş mu geldi?
Gelmiş öyle diyorlardı.
70. mi abuşum?
Ne?
Ya.
Ya yalanınıza.
<laughs>
Abi şarkı onda 9.9 çünkü sen yoksun. Eyvallah kankam. Teşekkür ederim. YouTube siyah yapar mısın? Kanka ben bu YouTube'u siyah yapıyorum. Bozuluyor anasını satayım. Anlamadım ya. Koyu yapıyorum ben bunu, tekrardan bozuluyor. Taşınma vlogunu Caner'in kanalı yaparız herhalde. Ben taşındıktan sonraki halini yaparım. Dur ne diyecektim bu şarkıyla ilgili? Ya ben çok çok beğendim. Bram çok çok tebrik ederim. İnşallah beraber de işler yaparız. Ben burayı zaten çok seviyorum. Bayağı da güzel olmuş yani. Kozmika'nın şarkısına diss atıp şarkı fikrini atması, çalması kötü.
Abi.